Allah için, Allah'a yakın olmak için kötü yerlerden, İslam'ın yaşanmadığı yerlerden, ahlaksız yerlerden, bozuk yerlerden ve bozuk hallerden, kendi bedenimizdeki bozuk hallerimizden Allah'a hicret ediyor muyuz? Allah'a yakın olmak için kahvelerden dergahlara, mescitlere geliyor muyuz? Allah'a yakın olalım. Yalancı, münafık, gıybetkar insanlardan kaçıp muttaki, salih, mümin insanları tercih ediyor muyuz? Allah'a yakın olmak için. Alimlere gidip Allah'ı soruyor muyuz? Cenab-ı Hakk'ın sıfatları, Cenab-ı Hakk'ın fiilleri, Cenab-ı Hakk'ın ahlakı, rızası nerededir, gadabı nerededir? Soruyor muyuz? Allah neden razı? Veya ben şöyle yaparsam Allah razı olur mu?